ünlü bizim seyyahımız kim diye sormuş. Kimdir yavru kurtlarım? Tabii ki Evliya Çelebi'mizdir. Ama bak şimdi. Ama bak şimdi. Evliya Çelebi seyahat davasında öyle bir anlatmış ki tamam mı? abim pazartesi günü Mısır'da. Salı günü Kars'ta. Çarşamba günü Avusturya'da. Avrupalılar bunu kabul etmiyor. Tamam mı? Ula 1600'lerde 4. Murat devrinde yaşamış Evliya Çelebi. Tamam Bunun diyor gitmesi mümkün değildir diyor. Ama gitmiştir. Niye? Evliya. Tayyi zaman, tayyi mekan. Adama zaman, mekan, mefhumu yok ki. Böyle baktığında burada, böyle baktığında yok. Şimdi görünür, görünmez. Görünür, görünmez. Görünür, görünmez. Görünür, görünmez. Görünür, görünmez. Kaybolu görüyor bir adam. Adam bir dakika diyor ben geliyorum diyor. Tamam abi kapıdan çıkıyor. 10 saniye sonra üstünde başında neler var? Kar var. Allah bilir nereden geliyor. Bak bu bunlar inanışla da alakalı. Ama Avrupa kabul etmiyordu artık kabul ediyor. Niye? Neyle? Doktor Strange diye bir adam çıkardılar. Biliyor musunuz bunu böyle fist yapıyor. Fist yapıyor böyle zaman portalı turuncu bir kapı açıyor. Oradan geçiyor şart nerede? İşte Himalaya'nın tepesinde cigar içiyor. Geliyor mesela değil mi? Lan Doktor Strange'in öyle astral seyahatla bilmem neyle portal açıp gittiğine inanıyorum da. Evliya Çelebi'nin gittiğine mi inanmıyorum? Adam rüyasında peygamberi görmüş. Peygamber Efendimiz soruyor. Ne istersin? Şefaat diyeceğine, diri suçmuş Şefaat, holiday, travel deyince adamın ömrü neyle geçti? Gezmeyle geçti. Bilin kıymetli kardeşler. Tamam.